Efendim jet ski'yi siz aldınız.
Canım ben siki miki görmedim, almadım. Medyanın yalanı bu.
Bizzat ben verdim efendim. Yazın oğlunuzun Kuşadası'nda ski yapası tuttu. Siz emir verdiniz, biz de bir tane jet skimizi verdik. Fakat oğlunuz geri getirmediği için demirbaş listesinde bir skimiz eksik çıkıyor beyefendi.
Berk, Berk.
Berk'tim baba, beni mi çağırdın?
Bu motoru nereden buldun Berk?
Polis amcalardan istedim, verdiler. Vermezsen annem seni sürdürür lafımın etkisi de çok oldu.
Oğlum böyle milletin bir şeysini alıyorsun, geri vermiyorsun. Medyada büyütüyor, büyütüyor, skandal yapıyor. Bak devlet amcalar gelmiş. Bunların da sikisini almışsın. Jet sikisini vermemişsin. Berk.
Ama baba ben sana sordum, salla gitsin dedin ya.
Vallahi o siki yok. Onun yerine başka siki vereceğiz size. Ondan idare edin.
Nasıl olur efendim?
Olur olur. Şimdi bu sikinin yerine ne siki versek? Ne siki versek lan?
Kayak takımı olur mu baba?
Aslan oğlum tıpkı babasına çekmiş. Olur tabii. O da siki.
Ama efendim bu jet ski değil ki.
Sen de bulmuşsun sikiyi kabul etmiyorsun ya. Eskiden jet skiydi, evrim geçirdi, kayak ski oldu dersin.